Vatanı sevmenin bedeli var.
Tek evladımı vatana şehit verdim. Benim çocuğum nerede? Benim çocuğum nerede? Bizim yavrularımız niye ölmüştür?
Göğüslerinde Türk bayrakları, ellerinde şehitlerinin fotoğrafları.
doksan dört yılında bir tek oğlum vardı, onu şehit verdim.
Yazık, nerede kaldı bizim şehitlerimiz?
Değerli misafirler, şehit anneleri, şehit
Nerede şu anaların haline bir bak.
Kimi Şırnak'ta hain teröre kurban verdi biricik oğlunu, kimi kardeşini Tunceli'de kaybetti. Teröre en çok şehit veren ilçe Ankara'nın Çubuk ilçesi elli sekiz evladını bu uğurda yitirdi. yirmi üç Çubuklu da gazi oldu. Ve Çubuklu şehit yakınları bugün yüreklerinde şehitlerinin acısı protesto için toplandı.
Vatanı sevmenin bedeli var. Şehitlerimiz canlarını verdi. Gazilerimiz de bedenlerini verdi.
Gözü yaşlı şehit aileleri hükümetin demokratik açılımını ve dağdan inen P K K'lıları protesto etti.
Şehit annelerinin, babalarının, eşlerinin boynu bükük yetimlerin kanayan yaraları tuz serpmişti, tuz. Onlar güldü, biz burada ağladık.
Yalnızca şehit yakınlarının ellerinde değil, tören alanında da Türk bayrakları ve Çubuklu şehitlerin fotoğrafları vardı.
Eşim Kıbrıs gazisi, oğlum şehit. Ondan gurur duyuyorum emme. Nalet ediyorum, nalet ediyorum. Hani bizim çocuklarımızın hakkı?
Genci yaşlısı bütün Çubuklular şehitlerinin fotoğraflarına bakıp acısını yüreğine gömdü, şehidini bir kez daha andı.
Sen de beni özleyince ay yıldızlı bayrağımı seyret anne.
Tören alanında toplananlar da ellerinde dövizlerle protestoya katıldı. Şehit analarının ağzından çıkan cümleler yürekleri dağladı.
Çıldıralım mı ya? Çıldıracağız mı biz ya? Bize yazık değil mi ya? Ben bir tek evladımı şehit verdim vatana ya. Hiç mi saygıları yok bize? Benim çocuğum nerede? Benim çocuğum nerede? Ne konuşacağımı bile bilemiyorum, söyleyemiyorum. Titriyor her yanım. Bu kadar vicdansızlık olmaz.
Dağdan inen P K K'lıların kutlamalarla karşılanmasını ve hükümeti eleştirdiler.
Bizim itirazımız gelen kişilerin törenle karşılanması. Çok büyük bir iş başarmış gibi zafer işaretleriyle gelmeleri. Gelsinler bu ülkeden özür dilesinler.
Çubuklu şehit yakınları zaman zaman gözyaşlarını tutamadı.
Ben yavrumu kaybedeli on yedi sene oldu.
Vatan için, vatanım için anne.